Değil mi? Bismillah diyelim, koparalım ama tabii çiçek dalında bazıları kızıyor bana, niye çiçeği koparıyorsun? Ben de Bismillah diyorum, koparıyorum değil mi? Evet. Allah'ın adıyla koparıyoruz. Buyurun Ertuğrul Bey.
Teşekkür ederim abicim, teşekkür ederim.
<laughs>
Yani istersen de buradan arabayla girilebilir de yani garaj olarak.
Dışarı arabayla girilir. Araba buraya konabilir. Dışarıda bir tuvaleti var. Bakın ayrıca tuvaleti var. Ve güzel bir bahçesi var. Bahçesinde meyve ağaçları var. Evet, şimdi burada bir meyve ağacı var. Bakın. Asma var. Buraya bir çardak yapılmış böyle. Yazın bunun altında. Oh, mis gibi. Burayı böyle bilerek <clears throat> ayırmışlar. Hani tavuk mavuk olursa orada bu tarafa geçmesin diye. Burayı özel bir bahçe. Bakın çiçekler açmış, meyve ağaçları, zeytin ağaçları, kiraz ağacı, şeftali ağacı. <clears throat> Bakın yine ağaçlar ne kadar güzel açmış değil mi? Çiçekler, zeytinler.
Evet, çok güzel olmuşlar.
Zaten zeytin her zaman yeşil. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zeytin var. Ve çeşitli meyve ağaçları var. Bahçemizin etrafı duvarlarla çevrili. Bakın piriket duvarla çevrili. Buradan da çevrili. Dışarıdaki tuvalet, uydu orada. Önü açık meraya dayalı bir yer burası. Evet.
Ertuğrul, bugün Balıkesir Bandırma'ya geldik. Burada farklı bir hava var. Burası eski, çok eski tarihi bir yer. Böyle eski kalıntılar var gördük yol boylarında. Ee, böyle bu, genelde bu kalıntıları Ege taraflarında görülüyor ama buranın çok farklı bir havası var. Bu köy benim çok hoşuma gitti. Leylekli köy. Her tarafta leylekler var. Gösterdin değil mi leylekleri?
Evet.
Bakın burada var, orada var. Yuva yapmışlar. Başka var mı yuva yapan?
Şu taraf, yuva yok da şu tarafta var leylek.
Leylekler var burada. Çok da güzel bir köy. Bakın önü de mera. Mera, önü mera alanına sahip. Çok güzel bir. Evet, burada iki artı bir, iki tane dam, saya e, ve oturulabilir ev var. Evet, gerçekten bu çok önemli. Oturulabilir. Güzel de bir bahçesi var. E, şimdi evin içine girelim. Bandırma. Şimdi evimize doğru ilerleyelim. Elektriği, suyu, her şeyi, kapı numarası mevcut. Demir bir kapısı var. Bakın bahçe kısmı, giriş. Girişte burada bir dam var. Burada hayvan bakılabilir. Farklı amaçlarla kullanılabilir. Yine sağ tarafta da bir dam var. İki tane büyük e, damı var. Şöyle damları bir gösterelim. Bakın burada üç, atıyorum üç dört tane inek bakabilirsiniz. Sağlam yani. Bakın sağlam. Kerpiçten, duvarları kerpiçten, yerleri taş, doğal. Evet. Buradan çıktık. Şimdi ikinci damımız. Bakın bu da sağlam. Bunun da içine girdik. Bakın. Çok geniş bu da. Buradan bayağı geniş, bayağı yüksek. Duvarları kerpiç. Orijinal kerpiç. Bak sağlam ve kerpiç de temiz yani ha.
Evet, evet.
Öyle döküntü değil. Hani genelde kerpiçler döküntü oluyor ya. Sanki buna yeniden bir bakım yapılmış yani. Burada da bakabilirsiniz. Burayı kömürlük, odunluk olarak kullanabilirsiniz. Evet. Yazlık mutfak. Burası yazlık mutfak. Burada böreğinizi, tandırınızı yapabilirsiniz. Evimizin giriş kısmı, evimiz burası. Güzel bir bahçe, dümdüz bir bahçe. Burada bir saya. Burada da mesela koyun, tavuk, tavuk bakabilirsiniz. Bakın. Burayı da folluklar yaparsınız. Burada tavuk da bakabilirsiniz. Burası da sağlam. Buranın biraz alçak şeyi. Piriket, duvarları piriket. Ve dikkat ettiğim bir şey var. Sen dikkat ettiğin bir şey var mı? Onu soracağım sana. Biraz daha bak. Ona göre. Bahçesi. Bakın ne kadar güzel, değil mi? Ev. Evin bir masrafı yok. Evin iç duvarları kerpiç. Evde tam böyle klasik bir köy evi. Öyle dağınık bir ev değil. Yine burada İşte buraya da ocak yapabilir, barbekü yapabilir, değil mi?
Evet.
Veya buraya ne olabilir? Malzemeler konabilir. E, altı yüz yirmi metrekare arsa içerisinde avlulu, kerpiç ev, ev ve dam ve samanlık. Yani bu şekilde tapuda görünüyor. Kerpiç ev, dam ve samanlık görünüyor. Bu da çok iyi. Tapuda işli, köy içi yazıyor. Ve önü mera alanı asla kapanmayacak şekilde çok güzel, tam köyün meydanının kenarında böyle. Konum olarak da güzel. Çok tarihi antika bir köy. Yani kalıntılar falan var burada. Daha önce e, burada bazı yazılar var değil mi? Aspedos bir şeyler yazıyor böyle.
Evet.
Kor, de, bazı şeyler koruma altında gibi. Yani çok değişik bir burası, farklı bir yer. Zaten ben buraya girince bu arazi yapısı olarak şöyle baktığın zaman farklı bir hava var yani bu köyde. O, onu söyleyeyim size. Bu evde çok da güzel, bakımlı, masrafsız gibi bir ev. E, burayı alacak gerçekten çok e, isterim ki çok böyle tanıdığım, bildiğim biri alsın da arada biz de gelelim. <laughs> Bizi de çağırsın arada bir. Yani bu köyün havası farklı bir köy. Ev çok derli toplu, bize de dua eder inşallah. Evet, değerli dostlar, bakalım buranın sahibi hangi talihli müşterimiz olacak? Sen beğendin mi?
Ev çok güzel abi. Ben beğendim. Niye beğendim? Yani bizim dedim ya, bizim köylerindeki evler böyleydi zaten.
Değil mi?
Hani diyorum ya, yazın çok serin oluyor. Çok serin.
Evet.
Yani böyle klima mılma hiçbir şeye ihtiyacın yok.
Evet.
otuz derece kırk derece dışarıda sıcaklık olsun. Evde serin klima varmış gibi.
O kadar rahat değil mi?
Çok güzel. Ya ben olsam mesela bu yerleri bile ne parke yapmam.
Beton kalsın.
Beton kalsın. Daha iyi oluyor. Serin oluyor çünkü.
Evet, evimizin arka kısmını gösteriyoruz. Bakın evimiz camları pimapen. Genel manada derli toplu bir ev. <clears throat> Arka kısmından gösterelim. Bakın <clears throat> burası da kapalı komşunun. Evet, çatısı falan sağlam. Evet, şimdi evimizin içine doğru ilerleyelim. <clears throat> Bahçe güzel değil mi? Düz.
Güzel, çok güzel. Bahçesi güzel. Her şey nizami bir şekilde yapılmış.
Yani şurada oturacak. Çiçekler de güzel.
Evet, sarı papatya.
Sarı papatya mı? Kantoron mu? Yok, kantoron da değil. Kantorona benziyor ama. Şimdi bakın burayı böyle yapmışlar. Telle çevirmişler. Burada musluğunuz var. Evimiz bakın boyalı. Bakın boyalı. Evde oturan yok. Evde oturan yok. Ve dikkatini çeken ne? Derli toplu, tertemiz.
Yani.
Değil mi? Öyle dağınıktı efendim şey değil. Bakın tertemizi. Pırıl pırıl bakılmış, bakımları yapılmış. Camlar pimapen. Yazlık mutfak kısmı burası. İstediğiniz gibi burayı kullanabilirsiniz. Bakın.
İşte fırın koymuş, çamaşır koymuş, tüp koymuş. Yani buraya bir tezgah da yapılır veya burayı kiler olarak da kullanılabilir, değil mi? Fazla malzemeler. Bakın tavan kısmı çakılı, duvarlar boyalı. Orijinal yani bu e, kerpiç boyamışlar. Bak ne kadar güzel duruyor, değil mi?
Bizim köydeki evler hep aynı böyle abi.
Değil mi?
Eski evlerimiz böyle.
Ne kadar güzel ya. Bakımlı bir ev. Ben mi alsam, ne yapsam Ertuğrul? Ha?
Vallahi abi güzel de işte Gönen'e uzak yani.
<clears throat> Gönene uzak. Evet, bakın camlar pimapen. Sinekliği bile var. Şimdi demir bir kapısı var. Bakın böyle. Camlı. Evet, şimdi evin içine doğru giriyoruz. Yerler beton tabi. Beton parke yap- yapılabilir. Bol bol halı sermişler. Burada <clears throat> giriş kısmında tuvalet banyosu var. Küçük bir tuvaleti var. Bakın banyo kısmı, şofben kısmı burada. Yer seramik, duvarlar kerpiç. İsterse şey yapılabilir. Ee, yani ideal. Ufak, ideal. Evet. Duvarlar yine aynı şekilde. Bakın kolonlu kirişli ha. Sağlam buraya şey yapmışlar. Evet. Giriş kısmı bir hol. Holü böyle koltuk takımı koymuşlar. Dolap koymuşlar. Bakın tavan kısmını e, kapatmışlar soğuk olmasın diye. E, kontapirak gibi bir şeyle kapatmışlar. Hmm. Evin içi. Şunlar değil mi? Çok farklı bir şey.
Çok
Çok farklı bir hava katıyor yani böyle.
yani çocukluğuma gittim abi vallahi.
Gittin mi çocukluğuna?
<laughs> Gittim abi, küçüklüğümde vardı yani böyle bizim köyde vardı değil mi böyle evler abi?
Var mı? Değil mi? Ne güzel. Böyle bir hol. Burada bir oda var. Burada bir oda var. Bu odaya bir girelim bakalım. Odaya girdik. Tavanlar görüldüğü gibi e, izolasyonu yapılmış. Tabii bu kerpiç. Buraya bir lambiri de çakabilirsiniz. Farklı bir şey de olabilir. Veya bunu hiç bozmazsınız. Duvarlar kerpiç duvarlar. Çok güzel. Yazın serin, kışın sıcak tutuyor.
Sıcak.
Evet. Evet. Eşyalarını alabilirler. Kapıları değiştirmiş, iç kapıları Amerikan kapı yapmış. Efendim. Şimdi bu odaya girelim. <clears throat> Ev geniş yani ha. İkinci Mehmet amca evi gibi, hatta daha geniş.
Bayağı büyük.
<laughs> İkinci Mehmet amca vakası olabilir mi? <laughs> Evet, bakın burada da diyecekler kimmiş o Mehmet amca ya. Burada da şey orijinal gömme dolap.
Gömüm dolap.
Orijinal gömme dolap. Bayağı da derin ha. Bayağı da derin burası.
Hmm.
Buranın tavan kısmı da bakın böyle kapatılmış. Akmıyor şeyleri. Duvarları güzel. Kapılar Amerikan panel kapı. Efendim sadece yerler beton. Yerlere parke yapabilirsiniz. O zaman on numara olur. Evet, burada bir oda var. Bakın burada bir, iki, burası ara. Giriş kısmı, tuvalet banyo kısmı, tam giriş kısmı. Böyle geniş bir ara. Buradan iki tane merdiven çıkıyor. Burada da bir salon. Evet, farklı bir salon.
Değişik bir salon. Ahşap lambiri. Yerler ahşap parke. Ahşap yani orijinal eski tip yani. Evet, geniş bir salon. Üç tane çekyat atılmış. Duvarlar yine e, aynı şekilde. Tavan kısmını burayı ahşaptan yapmışlar, değil mi?
Evet, çok çok güzel olmuş.
Böyle. Bunlar eski sistem. Tabii yenileri daha farklı olabilir. Öbür odalara daha farklı bir şey yapılabilir. Yani burası Amerikan mutfaklı salon, değil mi? Yani burada yapılacak tek bir şey var. Mutfağı kıracaksınız, dolap yapıp, değil mi? Bir tane güzel bir mutfak yapacaksınız buraya.
Evet.
Ben masraf olarak bir mutfak yapılması, bir de o aralara parke yaptım mı var ya, bu ev on numara. Hiç bozmayacağım. Başka hiçbir yerine karışmayacaksın. Doğallığını koruyacaksın. Yani şu kerpiç evde yatmanın tadı, ya bak mesela biz dairelerde şeylerde yattığımız zaman inan ki akşam, ağzımız kuruyor. Sabah kalkıyoruz ağzımız burnumuz kuruyor.
Evet, evet.
Hava almıyor duvarlar. E şimdi bunlar doğal. Yani hava alıyor. Eski insanlar yaşamasını biliyormuş ya. Biz bilemiyoruz, değil mi?
Evet.
Bakın camlar pimapen sanki yeni değiştirilmiş. Bahçeniz böyle mis gibi. Önünüz mera alanı. Asla kapanmayacak şekilde. Evet. Bu şekilde. Burada sobanız da var. Oh, bu sobayı yakacağım burada. Mis gibi. Evet değerli dostlar. Evimizi gösterdik. Değil mi?
Evet.
Bahçeyi gösterdik. Damları gösterdik. Burada da gömme bir dolap gibi yapmışlar bu şekilde. Şimdi burayı satıyor. Sen ayakta dur, ben oturayım artık.
Olur abi, sıkıntı yok.
<laughs> Ben yorum. <laughs> Şimdi burası altı yüz kaç? altı yüz kırk metre falandı. Evet.
Ha, yazın güzel oluyor.
Yazın güzel oluyor da kışın biraz daha soğuk olur.
Kışın soğuk oluyor ama kışın zaten genelde salonda oturduğun için salonda zaten parke.
Evet. Evet. Yani hiçbir şey de yapmazsan olur ama mutfak dolabını değiştirirsin. Değil mi?
Evet, mutfak yapılması lazım. Bir tek mutfak var masraf olarak bana göre.
Mutfak dolabı yapılacak. O tezgah kalkacak. Güzel olur. Çok güzel olur. Yani e, tertemiz bir ev. E, burayı alan kişi e, burada hayatını yaşar. Yaşar.
Yani Yaşar on tane koyun al abi. Önü mera zaten.
Üç tane, dört tane inek al.
üç dört tane inek al.
on tane, yirmi tane koyun al. Mesela bak. Bakamazsan keyfine gel yaşa. Tavuk al, tavuk doldur, tavuk bak. Mesela kuş bak, güvercin bak.
Yani.
Tavuk, köpek, şey, köpek, kedi bak. Bazı e, kedicilerimiz var, köpekçilerimiz var. Onlar gelsin, alsın beş on tane, baksın. E, köyde herkesin hayvanı var yani, sorun yok. E, köy halkı da genel manada iyidir. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar. Saygılar, sevgiler, hepinizi bekliyoruz. İlk arayan alır burayı. İlk arayan, kaporayı gönderen, ilk arayan alır. Bakalım, merak ediyorum kim ilk arayacak.
Kim ilk kaporayı gönderecek? Kaporayı gönderen sonra kaporayı geri alamaz. <laughs> Alamaz yani, değil mi?
Evet, kapora geri verilmez.
Kapora yanar yani. Ona göre göndereceğiniz zaman iki kere düşünün, üç kere düşünün. <laughs> Evet, inanın bence pişman olmaz.